Ormanın içinde, çimenlerin arasında minik bir dünya vardı. Bu dünyada minik canlılar yaşar, minik evler inşa eder, minik hayaller kurarlardı. Bu küçük dünyanın en meraklı canlısı ise Tıtır adında minicik bir tırtıldı. Tıtır'ın üstü yeşilin en güzel tonuyla kaplıydı. Üzerinde sarı benekleri vardı. Sanki bir yaprak üstüne serpilmiş altın tozları gibiydi. Ama Tıtır'ın en ilginç yanı görünüşü değil, hayal gücüydü. O, diğer tırtıllar gibi sabah yaprak yiyip öğle uykusuna yatmazdı. Onun kafası hep başka yerlerdeydi. Gökyüzünün ardında ne var? Kelebek olmak nasıl bir şey? Karıncalar neden bu kadar hızlı yürür? Bir gün Tıtır bir papatyanın yaprağında uyuklarken kulağına garip bir ses geldi. "Dikkat, yol verin! Kraliçe karınca geliyor," diye cıvıldadı minik bir ses. Tıtır hemen gözlerini açtı. Gözlerine inanamadı. Önünde minik altın bir tahtta oturan, parlak taşlarla süslenmiş bir taç takan, siyah bir karınca ilerliyordu. Etrafında yüzlerce asker karınca dizilmişti. Hepsi kraliçeyi koruyor. Bir yandan da ona yer açıyordu. Tıtır heyecanla fırlayıp kraliçenin önüne geldi. "Affedersiniz kraliçe hanım," dedi nazikçe. "Acaba neden taç takıyorsunuz?" Kraliçe karınca durdu, Tıtır'a başını çevirdi. Gözleri kocamandı ama gülümsüyordu. "Ben parlak taçlı karıncayım," dedi kraliçe gururla. "Kolonimin lideriyim. Bu taç hem sorumluluğumu hem de halkımın sevgisini temsil eder." Tıtır'ın gözleri parladı. "Bir gün ben de taç takabilir miyim?" diye sordu heyecanla. Kraliçe karınca biraz durdu, sonra gülümsedi. "Belki bir gün ama önce kendini tanımalısın. Taç dıştan görünen bir şeydir ama asıl önemli olan içindeki ışıktır." Ve kraliçe yoluna devam etti. Tıtırsa öylece kaldı. "Kendi içindeki ışığı bul," diye mırıldandı. Ne demekti ki bu? Bölüm iki. Kayıp Prens ve Yaprak Labirenti. Ertesi gün Tıtır bir çiçek tepesinde oturmuş, kendi içindeki ışığı nasıl bulacağını düşünüyordu. Tam o sırada bir uğur böceği panikle uçup